Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim kanalımın e, yeni tanıtım videosu diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yani ilk videom, yani tanıtım videom arkadaşlar. Ee, şimdi bu tanıtım videosunda size kanalla ilgili şeyler açıklayacağım. Ee, benim eski kanalım Eriçükses Spiel kanalıydı. Ee, zaten pek şey olmamıştı. on tane videom vardı, on on bir tane. Çok bir yıl yapmamıştı, yok. Bir, bir hafta falan on tane. Evet. Video attım. Ee, sadece arkadaşlarımla ben abone oldum. Onlar da öyle izlemiyorlar. Sadece öyle abone oluyorlardı. İzleseler de çok değil. Ee, ondan dolayı o kanalı kapatmaya karar verdim. Ve karşınızda çılgın YouTuber Selahattin Kayak. İşte arkadaşlar, e, resmimde gördüğünüz gibi bu olacak arkadaşlar. Çılgın YouTuber coşmaya hazır mısın? Resmi böyle olacak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eğer şimdiden abone olmaya başlarsanız, yani şu anda iki üç tane abone olsun, direkt gece yarısı bile olsa ee, baş, hemen video çekmeye başlarım arkadaşlar. İstediğiniz bir video varsa e, aşağı yazmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz pek önemli değil ama e, arkadaşlar ben sadece oyun videoları falan çekmeyeceğim. Oyun e, hilesi videoları, oyun videoları çekeceğim tabii ki yine de. E, challenge çekeceğim arkadaşlar. E, sadece Android'de çekmeyeceğim tabii. Challenge'lar çekeceğim arkadaşlarımla beraber. E, ondan sonra işte yarışmalar yaparız. Oyunlar oynarız. İlginç videolar izleriz sizinle. E, bunu eğer şeye de taşıyabilirim arkadaşlar. Hmm, Windows'a da taşıyabilirim. Windows'ta da vardı. Ama pek taşımayı düşünmüyorum. Ondan dolayı şu anda Android'deyim. Bu kanalıma şimdiden abone olmaya başlarsanız direkt video çekmeye başlayacağım. Yani bugün cuma, yarın cumartesi akşamı yılbaşı arkadaşlar. Ben şu anda iki bin on altıdayız, iki bin on yediye geçeceğiz. Şu anda aralığın otuzu, evet otuzu cuma günü. Evet, yarın yılbaşı arkadaşlar. Şimdiden yılbaşınızı kutluyorum ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ee, sizin için YouTuber olacağım. Sizin için ileri gideceğim. Sizin desteklerinizle çalışacağım. Ee, arkadaşlar bu tanıtım videosu olduğu için <clears throat> e, biraz kısa oldu ama sadece ben kanalı açtığımı duyuru ettim. Bu duyuru gibi de duyabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hmm, biraz kısa oldu ama biliyorum. Sadece tanıtım videosuydu.